Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Stadyum parkurundayız. Stadyum parkuruna bayağıdır gitmemiştik. Bir sene olmuştur herhalde gitmeyeli. Bayağı uzun zaman oldu ve bugün stadyum parkuruna çok yeni arabalarımız var. iki bin yirmi üç model arabalarla stadyum parkuruna geldik. Arabalar gerçekten efsane, inanılmaz hızlı ve pahalılar ve yeni çıkmış arabalar. Yakından bakacağız. Size bu arada favori arabanızı belirlemeyi unutmayın. Burada Bugatti Mistral'i görüyorsunuz. Bugatti Mistral iki bin yirmi üç model bir araba arkadaşlar. Son model bir araba ve tabii ki inanılmaz hızlı bir araba. Yanında Ferrari'nin Puro Sangue modeli var. Puro Sangue de bayağı yeni bir araba. Ferrari'nin ilk S U V'si diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. İlk kez böyle yüksek büyük bir arabası Ferrari'nin, çok güzel. Yanında Range Rover var. Bunu artık biliyoruz, Range Rover. Zaten hep her zaman bildiğimiz arabalardan ama iki bin yirmi üç modeli bu arada bu. En yeni hali, en son hali, en yeni çıkmış hali diyebilirim. Yanında Toyota Tundra var. Bir pick-up getireyim dedim bir de. iki bin yirmi üç model çok güzel bir araba. Ve burada ise Lamborghini'nin Revuelto diye bir arabası çıktı biliyorsunuz. Asphalt dokuza da gelmişti. Diğer kanalda oynamıştık ve gerçekten mükemmel bir araba Lamborghini Revuelto. Yanında ise Rimac Nevera karşınızda. Bugün tüm arabalarımız iki bin yirmi üç model arkadaşlar. Son model, son sistem, inanılmaz hızlı. Kahramanlar orada dans ediyor. Birazdan onlarla da yarışacağız. İlk ben başlayayım diyorum. Ee, güzel olur bence. Ben başlarsam daha iyi olur. Arabaları şöyle arkadan da gördünüz. Parkur hazır ve ilk olarak Bugatti ile başlayacağım. Bugatti Mistral karşınızda. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Bunu bugün en iyi şekilde, en güzel şekilde kullanıp parkuru bitirmeye çalışacağım. Stadyum parkurunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Abi şöyle arabanın içini bir göstereyim, bir görün. Gerçekten mükemmel bir araba. Koltuklar, direksiyon, gösterge hepsi on numara. Üstü açık bir araba. Kapanabiliyor ama bugün açık kullanacağız ve şimdi stadyum parkuruna başladım. Önce sola, tekrar sağa, tekrar sol. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Önce böyle lastik arasından geçeceğiz. Daha sonra da parkura devam edeceğiz arkadaşlar. Stadyum parkuru en sevilen parkurlarımızdan ama dediğim gibi e, bayağıdır gelmemiştik ve bugün tekrardan geldik stadyum parkuruna ve artık yenileyeceğiz bu parkuru çünkü biraz da eskidi. Yeni bir stadyum parkuru en yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Şu an için buradan geçiyorum. Önce düz gideceğim, ardından uçup stadyuma kadar uçabilmem lazım. Aşağı düşersem diskalifiye ama abi Bugatti'yle de uçamazsak biz bu işi bırakalım zaten. Çok güzel. Topumuz hazır bekliyor. Şimdi bir vuruş ve gol. Allah Allah Allah. Abi ne oldu? <laughs> Bir garip bir şeyler oldu. Neyse sıkıntı yok.
Gol attık ya abi. Gol atmasanız da parkurda başarılı sayılıyorsunuz arkadaşlar ama gol atarsanız ekstra başarı, onu söyleyeyim sizlere. Önemli olan stadyuma kadar ulaşabilmek ama gol atarsanız ekstra başarı, haberiniz olsun. Şimdi Toyota Tundra ile devam edeceğiz. Kaptan kullanacak iki bin yirmi üç model bir araba. Çok güçlü bir pick-up arkadaşlar. dört çarpı dört ve inanılmaz güçlü gerçekten. Baya baya hızlı hem de. Yani pick-up olduğuna bakmayın. Cidden hızlı bir araba. Arabayı görüyorsunuz. Gayet güzel gözüküyor. Ortada ekranı bile vardı değil mi? Gördüğünüz kocaman bir multimedya ekran var. Bir pick-up araba sonuçta bu. Ama artık var arkadaşlar pick-up'larda da öyle boş değil içi. Böyle ekranlar falan var. Şu an için kaptanı izliyoruz. Güzel bir şekilde performansını sergiliyor. Lastiklerin arasından geçişler oldukça başarılı. Devam, devam, devam. Gayet iyi. Devam et. Durma abi, devam et. Yavaşlama. Devam. Devam, devam, devam. Buradan geçeriz abi. Buralarda sıkıntı olmaz ama uçuş bölgesi problemli arkadaşlar. Oradan uçarken sıkıntı oluyor. Haberiniz olsun çünkü yetişemeyebiliyorlar stadyuma kadar. İyi uçmaları lazım. Tam bu yolda çok hızlanmaları lazım arkadaşlar. Burada hızlanmazsa olay karışır. Ve şimdi Toyota Tundra ile yapma bunu abi. Yapma bunu ya. Abi kırmızı yerin üstüne düşsek gene aşağı ineriz ama buradan yukarı çıkamayız ki ya. Bu nasıl üstüne çıkacağız buranın? Diskalifiye. Evet. Tam da demek istediğim buydu. Oradan uçarken bayağı hızlanmanız lazım arkadaşlar. Yoksa kaptan gibi diskalifiye olursunuz. Ve şimdi Lamborghini Revuelto karşınızda. Gerçekten e, son zamanların en en güçlü, en iyi arabalarının başında geliyor Lamborghini Revuelto. Bakalım performansı da öyle olacak mı göreceğiz Baldi ile. Ama tabii ki Baldi'yi kullanırsa Lamborghini zaten güzel bir araba arkadaşlar. Baldi'ye güvenmeniz lazım. Destekleyin Baldi'yi ve Lamborghini Revuelto'yu. Bakalım göreceğiz tabii. Şu an için çok güzel. Sola, sağa, tekrar sola, tekrar sağa, çok güzel. Buradan geçecek abi. Burayı geçer, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan geçti. Devam, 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 devam. Yavaşlama, yavaşlama, yavaşlama. Şimdi uçuş çok güzel. Lamborghini gücü gerçekten çok güzel. Minik de atlayışımız oldu. Ve tamamdır. Hazır mıyız? Gol geliyor mu? Ve şimdi top ağlarda Lamborghini Revuelto ve Baldi'nin performansı başarılıydı. Oradan geçemezsin. <laughs> Neyse, sonra ona, o tarafa atlatırız arkadaşlar. Baldi de başarılı.
Şu ana kadar e, Kaptan ve Toyota Tundra dışında başarısızlık yok arkadaşlar. Herkes parkuru bitirmeye çalışıyor. Zaten Tundra'dan biraz ümitsizdim. Araba büyük diye hani belki uçamaz dedim. Kaptan da biraz yavaş gidince e, uçamadı tabii ki. Şu an Recep abiyi görüyorsunuz. Arabasını gösterdi. Rimac Nevera karşınızda arkadaşlar. Rimac Nevera yanlış bilmiyorsam bir konsept araba olması lazım. Yani yanlış da biliyor olabilirim ama ben konsept diye aklımda kalmış. iki bin yirmi üç model yeni bir araba. Bakalım Recep abi stadyum parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Dikkat Recep abi, buralar eğimli yollar gördüğünüz gibi dikkat etmesi lazım. Araba aşağı kayıp diskalifiye olabilir. Dikkat Recep abi, şimdi hızlanmalısın. Bas gaza, bas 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 bas. Abi burada uçman lazım, hızlı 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 hızlı. Recep abi ne yapıyorsun ya? Oho abi, adam uçamadı ki. Yani adam yolda gidemiyor ya. Recep abi ne yapıyorsun? Yavaş yavaş ne yapıyorsun abi adam. Abi Recep abi kendini değil arkadaşlar şu an için. Recep abi burada yalnız bırakalım ve devam edelim. Batman'le sanırım Range alacak. Aynen, Range Rover karşınızda. iki bin yirmi üç model bir Range Rover, içini görüyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Dışı çok güzel, içi çok güzel. Yepyeni bir araba. Bakalım stadyum parkurunda neler yapacak Batman. Şu an abi bu araba niye bu kadar hızlı? Yani Lambo ile bile bu kadar hızlı geçmemiştik burayı. Lamborghini'den bile hızlı vallahi. Tabii normal hayatta değil ama <laughs> oyunda öyle olmuş. Bayağı hızlı gidiyor fark ettiyseniz Range Rover. Bayağı hızlı. Bu ne abi böyle ya? Bu kadar hızlı gitmemesi lazım bu arabanın arkadaşlar. Bir, <laughs> bir şeylik var yani. Yani bir tuhaflık var. Neyse. Dikkat. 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 Şimdi bas gaza. Bas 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 bas. Şimdi atlayış. Abi uçar ya. Bu araba bayağı hızlıymış. Aa, topu ortaya koymayı unutmuşuz arkadaşlar. <laughs> Top kalede gözüküyor. Neyse dur. Onu şimdi ortaya alırız. Gel gel abi sen biraz. Şimdi topu ortaya koyalım ve gol mü atar mı atmaz mı bilmiyorum ama ekstra başarı sağlar ve top ağlarda. Abi çok rahat, size çok profesyonel gördüğünüz gibi. Toplamda bugün e, Bugatti Mistral'le ben bitirdim. Lamborghini Revuelto ile Baldi, Range Rover'la Batman başarılı oldu. üç başarı, iki başarısızlık var. Başarıların üçü de topu ağlara gönderdi arkadaşlar. Hani ekstra başarıyı da tabii ki saymış olduk. Son olarak Ferrari'nin çok güzel bir arabası var arkadaşlar. Ferrari Pro Sangue diye uzun ismi var böyle, Pro Sangue diye. Güzel bir araba gerçekten, gördüğünüz gibi isimde yazıyor sağ tarafta Pro Sangue diye, gördünüz umarım. Ee, araç bayağı bir güzel, dediğim gibi Ferrari'nin ilk S U V'si, ilk böyle yüksek bir arabası. Ferrari'nin hep arabaları biliyorsunuz Süper spor arabalar, yere yakın arabalar, bayağı hızlı arabalar. Bu da çok hızlı. Hiçbir farkı yok ama yüksek bir araba. Süper spor e, gibi yere yakın basık arabalardan değil arkadaşlar. Ama gerçekten güzel gözüküyor. Ferrari Purosangue. Artık zaten biliyorsunuz böyle süper spor araba markaları da büyük araçlar, S U V'ler yapmaya başladı. Hani yeni olmasa da Lamborghini biliyorsunuz Urus. İlk defa Urus yaptı onlar. Yüksek bir araba. Bundan kat kat yüksek. Normalde hiç yoktu. Artık bunlar da yavaş yavaş bu tarz arabaları üretmeye başlıyorlar ama Bugatti'de hala bir şey yok. Bugatti'ye şöyle bir S U V yakışır. Ama ne zaman? <laughs> Ve şu an için gayet iyi bu arada Ferrari izliyorsunuz. Demir Adam'la çok güzel devam ediyor. Top orada bekliyor. Şimdi vurdu. Ve direkten, direkten, direkten öyle de kaldı zaten. Top ağlarla buluşmadı. Ama yine de başarılı olduğunu söylemiştik arkadaşlar ama ekstra başarı olmadı ama bir de <laughs> tekrar atıyor. Ekstra başarı yok. Ekstra başarıyı Bugatti Mistral'le ben aldım. E, Lamborghini Revuelto ile Baldi, Range Rover'la Batman aldı. Ama Demir Adam da Ferrari Purosangue ile başarılı oldu. Ekstra başarı yok sadece. Umarım favori arabanız burada gördüğünüz dört arabadan bir tanesidir. Stadyum gerçekten çok güzel gözüküyor. Stadyum parkurunun yenisiyle devam edeceğiz arkadaşlar en yakın zamanda. Umarım dediğim gibi favori arabanız bu dördünden biridir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.